Efendim günaydınlar. Sabahın çok erken saatleri şu an beş otuz yedi. Erken kalkıyoruz çünkü raporlar yazıyoruz. Sizin için piyasayı takip ediyoruz. E, dün benden çok istek geldi. Hocam dolar yedi elliyi gördü. Bir video yapar mısın diye. Dedim yok daha görmedi yedi elliyi ama yedi elliyi görürse söz yapacağım diye ve kontrol ettim. Yani gecenin geç saatlerinde baktım ki yedi elli olmuş dolar. yedi elli seksen şimdi ama daha sakin gidiyor. yedi kırk sekiz civarında. Yani anlaşıldı ki bu yedi elli pek takıntı yapılması gereken bir yer değil. Ben e, dün e, paylaştığım, ajanslarla paylaştığım bilgiyi de söyleyeyim. Yani yedi lira olmasın diye uğraştığımız o kadar para yazık oldu. E, yani yedi elli olmasın diye de hala satış yapılıyorsa kamu tarafında bu doğru bir şey değil. Niye? Çünkü dalgalı kurun bir özelliği var. Bakın anlatmaya çalışıyorum. Dalgalı kurun iki tane önemli özelliği var. Bunlardan bir tanesi yükseldiği zaman insanlar ne diyor biliyor musunuz? Ya ben artık ben buradan almayayım diyor. Yani bu çok yüksek artık, ben buradan almanın bir manası yok diyor. İkinci fazileti de yükseldiği zaman elinde dolar olanlar gidiyor satıyor. Niye? Çünkü diyor ki dalgalı kurda daha önce gördüm diyor. Çeşitli zirvelerde diyor dinleniyor, çok uzun bir süre dinleniyor. O yüzden diyor gittiği yerden satayım. Nitekim hatırlarsanız iki bin on sekizin e, bu yaz aylarında bir kur atağı yaşadık ve enteresan yani çeşitli çeşitli sebepleri vardı. E, komplo teorisine de bağlayanlar oldu ama inanın yani e, normal spekülasyonun yanında tuhaf da işler vardı. Biz de takip ettik, gördük çünkü yani pek böyle piyasaya piyasayla alakası olmayan işlemler de vardı ama olsun. E, sonuçta bu Türkiye'nin dış kırılganlığına bağlı hareketler bunlar. Yani Türkiye'nin dış kırılganlığının bu kadar yüksek olmaması gerekiyor. Şimdi düşünsenize bir yatırımcı şimdi iki bin on sekizin Ağustos'una itibaren bakıyor. Türkiye'nin uluslararası rezervleri, yani döviz rezervleri net olarak eksi. Brütte artı ama net olarak eksi. Türkiye'nin bir dış borcu var. Aynı zamanda baktığımız zaman Türkiye'nin e, işte Akdeniz'de, Libya'da, Suriye'de vesairede askeri operasyonlar düzenlediği vesaire gibi bir durum var ki haklıyız ha. Onu da söyleyeyim ya o konularda. Şimdi der ki anlaşılan ki Türk lirası dolar karşısında sert bir şekilde değer kaybedebilir. Önümüzdeki günlerde de pozisyon alabilir. Yani bunda ayıp bir şey yok. Normalde dediğim gibi işte Brezilya realine pozisyon alınıyor da Meksika pesosuna pozisyon alınıyor. Altında pozisyon alınıyor da yani Türk lirasına pozisyona geldiğinde yani bu insanlar işte fırsatçı, kötü insanlar falan demenin bir manası olduğunu düşünmüyorum. Şimdi e, yedi lirayı takıntı yapıp e, düşürmeye çalıştığımız zaman e, epeyce bir rezerv heba ettik. Şimdi aynı takıntıyı yedi buçuk lirada yapmak e, bence yanlış olur. Yani çok net olarak söylüyorum. Niye? Dediğim gibi dalgalı kurun bir fazileti var. Piyasanın e, şartlarına bırakıldığı zaman önünde sonunda sakinleşiyor. Fakat Eğer kamu tarafından döviz kurlarına çok müdahale yapılıyorsa o zaman vatandaşın aklına şu geliyor. Demek ki döviz daha da yükselecek, bıraksalar gidecek. Yani yay gibi fırlayacak. O yüzden iyisi mi? Hani ucuzdan alayım diyor. E, bunun da sonucunu söyleyeyim size. Normalde yüz yetmiş milyar dolar civarında dolaşan e, bir döviz tevdiat hesabı büyüklüğü vardı. Bütün bu ataklardan evvel. E şimdi baktık iki yüz on sekiz milyar dolar olmuş. Bunu ben söylemiyorum. Gidin bakın, yani Türkiye Bankalar Birliği kayıtlarında vesaire Merkez Bankası kayıtlarında var. Demek ki vatandaş bu dövizin yedi liranın altında kalacağına inanmamış. Yani kamunun müdahalesine vesairesine rağmen diyecek ki bu gidecek arkadaş demiş. Ya bunun çeşitli sebepleri var, anlattım işte. Dış kırılganlık var, ithalatımızın yüzde seksen beşinden fazlasının ham madde aramalı, yatırım malı olması var. Efendim döviz rezervlerimizin dediğim gibi nette eksi olması var. Yani brütte önemli değil. Net, yani müdahale imkanının eksi olduğu var. Efendim swap dediğimiz ödünç aldığımız dövizlerin rezerv içinde payının yüzde altmışın üzerine çıktığı bir durum var. Şimdi bütün bunlara bakarsınız. Ee, yani aklı başında vicdanlı, mantıklı insanlar tabii ki T L'ye ters pozisyon alırlar. Çok normal. O yüzden e, yani piyasa dinamiklerinin ya da e, eldeki şartların aleyhine işlem yaptığınız zaman da zarar ediyorsunuz. O yüzden benim buradan yani döviz kuruna çok meraklı olan arkadaşlara bir tane nasihatım var. Bir kere borcun yoksa, e, bir ödemen yoksa bu işlere fazla bulaşmayın. Çünkü e, şöyle yapıyor vatandaşlar. Mesela yüzde on bir ile mevduata yatırıyor parasını. Sonra bir bakıyor döviz yükselmiş. O gün de en yüksek seviyede. Yani kıyamet kopmuş memlekette. Gidiyor hemen bozuyor mevduatı, gidiyor dolar alıyor. E ne oluyor? Tabii dolar zirve seviyesinde gördüğü için yavaş yavaş aşağı düşüyor. Hay Allah diyor, bak yanlış yerden almışım ben diyor. Bir panik halinde gidiyor. Aldığı fiyattan daha düşük fiyata satıyor. Sonra diyor tekrar mevduat yapıyor. Bir bakıyor bir süre sonra döviz çıkıyor. Yani ben size söyleyeyim, emme basma tulumba gibi bunu birkaç kere falan yapıp da çok büyük zarar edenler var. Allah aşkınıza panik yapmayın. Yani bana çok tuhaf geliyor. Sabahın bu çok erken saatinde, saat daha altı bile değil. Ee, size bunu anlatmak istiyorum. Yani panik yapmamak lazım. Sokaktan diyorum, hep söylüyorum, on tane çocuğu getirin. Ya bu iş nasıl yapılır diye. Çocuklar der ki düşünce alacaksın, yükselince satacaksın diye. O yüzden e, bir hedef alış ve bir hedef satış fiyatınız olsun diyorum. Ama şunu da söyleyeyim, yani e, gırtlağınıza kadar da bir yatırım aracına girmeyin. Hep aynı şeyi söylüyorum. Bu sefer ne, ne satabilirsiniz ya da ne de onun yenisinden alabilirsiniz. Çünkü paranız yok. Dolayısıyla bir kısım Türk lirası hep kenarda durmalı. Elbette ki tasarruflarınızdan endişeleniyorsunuz. Elbette Türkiye'de her şey döviz kuruna bağlı, biliyorum. Döviz kurları yükseldiği zaman çocukların okul taksidinden tutun, bindiğiniz taksiye kadar bütün fiyatlar, mal ve hizmet fiyatları artıyor, biliyorum. Ama bir yandan kendinizi koruyacaksınız. Orada haklısınız. Ama bir yandan da devlete de şunu söylüyorum, kamudaki arkadaşlara. Anlıyorum, E, şöyle diyeyim, stres içine giriyorsunuz. Döviz kurları yükseldiği zaman bunun enflasyon anlamına geldiğini biliyorsunuz ama e, döviz kurlarını tutmak için verilen çabaya değmedi. Yani gördüğünüz gibi yani yedi buçuk lira oldu işte gecenin geç saatlerinde. Demek ki piyasa dinamiklerine inanmak lazım. Gerçekten iddia edildiği gibi manipülatif işlemler varsa devlet orada. Devletin mevzuatı var, devletin gücü var. Devlet bütün işlemleri gözlüyor zaten. O yüzden hani ona buna kızmak yerine en güzeli piyasa dinamiklerini bırakmak ve gerçekten yanlış işler yapanlar varsa ki var olduğunu ben de biliyorum, onları cezalandırmak. Onun haricinde yani vatandaşı cezalandırarak veya e, efendim işte bazı şeyleri önleyerek ya da uluslararası rezervleri e, satarak döviz kurlarını yani e, düşürmek çok mümkün değilmiş. E, o da anlaşılıyor. Yani enflasyon endişesiyle belki bunlar yapıldı ama bakın işte olay meydanda. Yani biz bu hikayeye e, bir buçuk liradan başladık. Hatta bir nokta yirmi liradan e, gördüğünüz gibi. Ondan iki bin on üçte bir buçuk liraya çıktı önce. Sonra iki liraya çıktı. E, bugün işte üç, dört, beş, altı, yedi, yedi buçuk. Yani dolayısıyla korkunun ecele faydası yok. Bir kere eğer e, serbest piyasa mantığına dayalı kurumlar yönetiyorsak ki Merkez Bankası bunlardan bir tanesi, o zaman serbest piyasanın mantığına inanacağız. Dalgalı kurun bugüne kadar Türkiye'yi bazı dertlerden kurtardığını biliyoruz. O zaman dalgalı kurun bu videonun başında bahsettiğim faziletlerine inanacağız. Yani yükselince insanların satma hevesiyle çok yükseldiği için insanların almama ondan sonra e, kararı e, dalgalı kurun en önemli faziletlerinden bir tanesi. E, aksi takdirde piyasa dinamiklerinden kopmuş oluruz. E, o yüzden ben diyorum ki e, rezervlerimizi güçlendirelim. Yani Merkez Bankası'nın net rezervleri artıya geçirecek e, bir hamle yapması lazım. Bunu iki şekilde yapabilir. Direkt pres piyasadan alır. Tabii o zaman döviz kurları yukarı gidebilir. Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi bundan hoşlanmayabilir ama ülke içerisinde hakikaten dövizini satmak isteyen, çok büyük miktarda dövizini satmak isteyen kurumlar varsa Merkez Bankası direkt der ki bana verin arkadaş, buyurun al size Türk lirası, verin bana bakalım dövizlerinizi diye. Ee, iki bin on sekiz yılında Merkez Bankası'nın yazmış olduğu rezerv yönetimi diye bir rapor var. Ona bir bakın, Merkez Bankası'nın web sitesinde duruyor. Orada zaten altı yedi kalem işle rezervlerin nasıl arttırılacağı yazıyor orada. Orada yani bazılarını tüketmişiz, bazılarını şu an kullanamıyoruz ama e, öyle ya da böyle yani bir ya da iki kalemde Merkez Bankası'nın rezervini arttırmak gerektiği ortaya çıkıyor. Sonuçta bu swap'la aldığımız parayı bir gün geri vereceğiz. O yüzden swap'ları sayamayız rezervin içerisinde. E çıkarınca swap'ları, çıkarınca altını ve çıkarınca kullanamayacağımız bazı mevduatlar var orada. Eksiye düşüyor. E, tabii bunu görüyor yatırımcı. Yatırımcılar bunu görünce elbette ki risk alıyorlar. Yani T L'de ters pozisyon alıyorlar. Diyorlar ki T L'yi satmak lazım. Bu ayıp bir şey değil. E, dediğim gibi başka ülkelerin paraları için yapılırken Amerikan doları için yapılırken, İngiliz sterlini için falan yapılırken iyi de yani Türk lirasına yapılınca kötü oluyorsa bu tuhaf. Ama diyorum bakın en başından beri gerçekten manipülatif işlemler var ise çok acayip. E zaten devlet bunları yakalar. Devlet bunları zaten yakalıyor, sorguluyor vesaire. O yüzden piyasanın kendi dinamiklerine bırakılması hepimiz açısından mantıklı olur. E, o yüzden bundan sonra hocam dolar ne olur diye sorarsanız ben de diyorum ki aynı işlemler devam ederse, aynı e, takıntılar, aman aşağıda kalsın, aman kamudan satış yapılsın, aman vesaire diye durdurulamayacağını daha önceki değil mi e, tecrübelerle anladık. O yüzden benim diyeceğim tek şey var. E, düştüğü zaman alacak kadar paranız, yükseldiği zaman satacak kadar da malınız olacak bu hayatta. E, o yüzden yüzde yüz hiçbir zaman bir mala e, girmeyin. E, alamazsınız, satamazsınız. Dolayısıyla iyice gözleyin. Dediğim gibi Türkiye'nin kırılganlıkları ortada. E, fakat bu kırılganlıklara rağmen bu dalgalanmaların da durulduğu yerler var. O yüzden hani tam piyasanın böyle en alevli, en ateşli olduğu yerde de gidip döviz almaya, altın almaya kalktığınız zaman e, bir süre sonra diyorsunuz ki tüh ya işte benim almamı bekliyorlarmış, düştü. Ya kimse sizi beklemiyor, merak etmeyin. Siz yanlış yerden alıyorsunuz çünkü. E, tasarrufları doğru değerlendirmek finansal okuryazarlık için çok önemli. Bu videoları ben bunun için çekiyorum. E, geriye dönüp baktığınızda herkes için ekonomi diye derslerim de var. Bu yıl da yapacağım onları. Hatta bir kitap hazırlığı içerisindeyim efendim. E, önemli olan tasarruf sahiplerinin finansal okuryazarlığını arttırmak. Yoksa al sat, nereden alayım, nereden satayım o ekonomistin konusu değil. Efendim hepinize saygılarımı sunuyorum.